Bu adamdan uzak tutun.
Konu ben miydim? Benim haberim yok böyle bir şeyden.
Çünkü bu adam anneniz babanız gibi sigara içiyor. Ama çocuklar anne ve babasını örnek almak yerine bu adamı örnek aldığı için sigaraya bu adam yüzünden başlıyor.
Ben bunu niye izlemedim lan?
İğrenç bir taklit oldu, ben de farkındayım. Selamlar dostlarım, ben BeyazKurt. Bugünkü konuşacağımız konu çocuklarınızı bu adamdan uzak tutun ve hayır ben demiyorum, Kanal yedi diyor. Bildiğiniz gibi son zamanlarda televizyon kanallarının izlenmeleri eskiye nazaran çok fazla düştüğünden dolayı zamanlarını genellikle sürekli
Oğlum böyle bir şey oldu mu ya? Örnek mi veriyor yoksa gerçekten beni hedef gösterdiler mi? Bak hemen davayı vururum ha. <laughs> Oldu abi oldu. Oğlum benim böyle bir şeyden haberim olmamasın. Mümkünatı yok. Konuyu değiştirme şimdi. Lan ne konuyu değiştirme ne konu? Ha sen R-Place'desin. O R-Place'i geçtim oğlum. Zaten değiştirdim ama.
olarak gençler neyi izliyorsa ona laf atmakla geçiriyorlar. Mesela Enes Batur olayı. Maskesiz veya korona olmasına rağmen dışarıda gezen ünlülerle röportaj yaparken sadece sol alt kısma maske takın uyarısında bulunan haber ve magazin kanalları konu bir YouTuber olunca aslan kesilip insanlara gayet de güzel geçirebiliyorlar. Önce TikTok, sonra sosyal medya akımları, sonra
Niye R-Place'de R-Place'deki <laughs> haberleri hatırlıyor musunuz? O bilhassa röportaj kısımları çok iyiydi ya. <laughs> Ay ulan benim orada en çok sevindiğim şey, önceden de söylemiştim bunu. Gösterdikleri her bir pikselde herkesin emeği var ya. Dolaylı yoldan sen de habere çıkıyorsun <laughs> aslında oradan. Onun içinde bulunma büyüsü işte. Ah garibim yine aynı şey olacak sanıyor.
Sonra YouTube ve ardından Twitch. Allah Allah ya. Birden Twitch'e niye saldırır oldular ki bunlar şimdi, yani Twitch ne alaka?
Küfür.
He doğru. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu da Twitch kullanıyor çünkü. Nedense bu iki insan ne yaparsa yapsın bir iki hafta sonra yaptıkları eylemi kötüleyen bazı haber kanalları illaki oluyor. Neyse şu malum videoyu izlemeden önce belirtmek isterim ki Twitch'te en nefret ettiğim olay herkesin videolara tepki vermesinden dolayı orijinal videoyu bulmakta güçlük çekmem.
Buradayım be buradayım.
Ulan şu koyacağım videoyu yemin ederim ki yarım saat aramışımdır. Tepki de tepki, tepki de tepki, tepkinin
Amına koyayım biz mi koyuyoruz Allah Allah. Baksana bir tane benim kanalım var mı?
koyayım. Reis de videoyu kaldırmış bu arada kanaldan, yani sanırsam daha fazla ekmek çıkmamış
<laughs> Oğlum ben izlemişim. Arkadaşlar bak yanlış hatırlıyorsunuz. Ben bu videoyu bak izlemişim. Hatta bu evde izlemişim lan. Elraenn haberlere çıktı. Twitch çocuklar için büyük... Aa ben harbi B on iki ya. Ben bunu Kemal diye hatırlıyorum ya da işte Twitch diye hatırlıyorum. Spesifik beni gösterdiklerini hatırlamıyorum ya. Allah Allah.
kanaldan, yani sanırsam daha fazla ekmek çıkmamış kendisine. Bu yüzden de orijinal videoyu bulamadım.
Unutmuşum baba. Yemin ediyorum unutmuşum. İzlemişim bir de yorumlamışım.
Tepki videosu koyacağım. Böyle idare edin. Neyse hadi izleyelim bakalım Twitch tehlikeleri neymiş. Doçent doktorumuz anlatıyormuş. Doçent doktor ama lütfen yani dikkat edin. Doçent.
Platformu olan Twitch içerisinde bazı kısıtlamaların olmaması nedeniyle küçük yaştaki çocukları kötü etkiliyor.
Tamam bunu hatırlıyorum işte. Şimdi sigarası falan.
Çünkü yayın sırasında küfür etmek, hakaret etmek, sigara ve alkol içmek yasak değil.
<laughs> Yok diyor tamam.
Peki bunu sigara
<laughs> Yavşak ya. Vallahi ya.
içerek anlatması gerçekten epik olmamış mı sizce de?
Bir de şey vardı ya Kemal'in çekiliş muhabbetinde. Geçmiş ayağı böyle elinde kasalar. <laughs> Çekiliş soruşturmasında.
Ne sigaraya, ne alkole, ne de küfüre kısıtlama uygulanıyor. Canlı yayın platformu Twitch çocukların psikolojisini bozuyor.
E, sonuçta sigara ve alkol kötü bir şey. Bunu herkes biliyor. E, o yayıncılara idol alıyor. İdol aldığı için de kendilerine zarar veriyorlar. Başka bir şey değil yani.
Ya ben bu haber kanallarına çıkan çocukları nereden buluyorlar cidden anlamıyorum. Hani sorsam bin tane gençten bir tanesi bile adamların dediğini doğrulamazken bu çocuğun konuşma tarzına bak. İnsanların yayıncı olarak sevdiği birisi bu hareketleri yapıyor diye kendileri de yapmak zorunda değil. Eğer bunu yapıyorlarsa zaten suç ailelerinde. Madem çocuklarınız çok küçük, onların eline küçük
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey ben bunu izledim mi? <laughs> Sorayım da boşuna izlemeyeyim. Bunu izledim mi? Ben bunu izlemedim değil mi? O kadar unutmuş <laughs> olamam çünkü. İzledin demeyin. Ha yok tamam. Oh ilk baştakiler hep doğru söyle. Bak şimdi dedim ya izledin diyenler çıkacak bak. Bak evet izledin gördün mü?
küçük yaşta tabletleri, bilgisayarları vermeyin, bu kadar basit.
Bunlar troll işte, onları banlayın.
Sigara içme olayını zaten sadece Twitch'ten de değil, izlediği çoğu videodan veya rastgele bir konuyu araştırarak bile görebilir. Hatta bu kadar uzağa gitmeye bile gerek yok. Direkt kendi ailesi zaten yüksek ihtimalle sigara kullanıyordur. Ve bu sebepten de zaten çocuk sigara içmenin ne demek olduğunu biliyordur yani.
Kendilerinizi
Sonuçta burada bir filtreleme ya da işte ne bileyim işte madde bağımlılığına karşı alkol, sigara ve benzeri direkt olarak burada paylaşıldığından ötürü bir ilgi duymaya başlıyorlar.
madde bağımlı. Yok hocam.
Peki dünyanın en büyük canlı yayın platformu
<laughs> Sansüre bak harbiden amına koyayım. <laughs> Sanki çıkardım sallıyorum amına koyayım.
olan Twitch nasıl bir yer?
Bu dava yememek içindir bu işte.
Yalnız bir şey demek istiyorum. Videodaki doçent doktoru birazcık araştırayım dedim ve size yemin ediyorum adamın sallamadığı sosyal medya platformu kalmamış ya. YouTuber'lar çöptür, TikToker'lar maldır. Ha, evet maldır, onda yalan yok ama neyse. <laughs> Facebook ve Instagram çöktü, verilerimizi mi çalıyorlar? Instagram'ırlar dolandırıcı mı? Facebook'ta dayı problemi. Ya reis sen her şeyde niye bir art niyet arıyorsun? Tamam, sosyal medya akımlarının çoğu TikTok'tan çıktı. TikToker'lar da maldır zaten, bunu ben de doğruluyorum. Ama bunun sosyal medya akımlarıyla bir alakası yok ki. Bence adamların mal olma sebebi bu tarz hareketleri yapmalarından dolayı. Herif Squid Game'de bile bir art niyet arama çabasında. Üzgünüm ama bazen bu doçent doktorların uzman alanlarının tam olarak ne olduğunu çoğu zaman kavrayamıyorum.
Hay Allah'ım ya.
Twitch'te sigara içiliyor, kısıtlama getirilmeli. Madem bu kadar meraklısınız, insanların ailelerine önce kısıtlama getirin. Ama oğlum biz içiyoruz diye içmiyor. Sırf bu Twitch'çiler yüzünden sigaraya başladı. Ablacım o zaman senin oğlun zeki değil, senin oğlun mal. Bu kadar basit.
Yayıncılar izleyicileriyle sohbet etmek ya da oyunlarını izletmek amacıyla yayın açıyor.
Abi kusura bakmayın ama insanların yüzünü göstermeyeceğim diye Japon p***sı gibi bir haber yapmışsınız ve bunu gerçekten insanlara gösterebilecek yüzü de bulmuşsunuz. Ne diyeyim, vallahi helal olsun ya. Ben şöyle bir video yapmaya utanırım ki zaten şu an size bu kesitleri gösterdiğim için bile utanıyorum. Haberden anladığım tek şey sansür. Başka hiçbir şey yok. Daha da fazla kesit göstermeyeceğim zaten. Direkt olay üzerine sizlerle konuşmak istiyorum. Zaten geri kalan dakikalarda da sadece boş yapıyorlar. Öncelikle bu haberlerin ben açık açık bazı politikacılar da bu işin içine girdi diye yapıldığını düşünüyorum. Çünkü bu adamlar bu tür haber kanallarında yaptığı işlerin yüzde doksanında zaten kötüleniyorlar. Onun dışında videoda konuşulan ve bu olayı doğrulayan çocuklar için de şunu söylemek istiyorum. Ben videodaki insanlara gerçekten soruların farklı bir şekilde sorulduğunu düşünüyorum. Neden diye soracaksanız eğer, yıllar önce Minecraft'ın yasaklanmaya çalışmasıyla ilgili bir haber vardı. Belki hatırlarsınız. Sadece o videodaki çocuğun anlattığı şeylere bakın ve düşünün.
Vuruluyor, kanlar sıçrıyor, öyle acayip bir şey yani.
Öyle yapmana gerek yok. Arabada çalabiliyorsun.
Araba çalabiliyormuşuz. O videodaki çocuğun anlattığı şeylere bakın ve düşünün.
Vuruluyor, kanlar sıçrıyor, öyle acayip bir şey yani.
Öyle yapmana gerek yok. Arabada çalabiliyorsun.
Araba
<laughs> Çocuk kesin Igor fanı. <laughs> Bu Igor fanı. <laughs>
çalabiliyormuşuz Minecraft'ta. Bu dönemlerde bu çocuğun açıklaması inanılmaz derecede tepki görmüştü. İnsanlar çocuğa hakaretler yağdırdı ama bazıları da çocuğun modlardan bahsettiğini falan savundu. Benim savunduğum şey ise bunlardan tamamen farklı olarak bu çocuğa sorulan soruların, daha doğrusu sorulan oyunun farklı bir oyun olması. Büyük ihtimalle çocuğa G T A soruyorlar ama Minecraft diye önümüze veriyorlar. Evet, gerçekten bunu düşünüyorum. Eğer ki çocuğa Minecraft'ı sorsalardı ben eminim ki bu çocuk adam öldürüyoruz, araba çalıyoruz diye cevap vermezdi. Her ne kadar
Söyleyeceğim. Bunu çok kez tekrarladım ama yani ben bu işte bu şey programları var ya, evlilikler yok efendime söyleyeyim kısmetse olurlar yok efendime söyleyeyim işte o katili arıyorlar bir şeyler oluyor ya. Müge, Müge Anlı mıydı? Yani <laughs> bir şey bozuluyorsa bir kere baştan oradan <laughs> bozuluyor zaten. Dizileri filmleri katmıyorum bile. Yani biz en azından bir şeyler yap. Mesela ben sigara içiyorum değil mi? Ne diyorum arkadan? Ya bu konulara hiç girmeyeceğim artık ezber yani çok kez girdiğim için. Sigara içiyorsa diyorum ki bak bu sigara içiyoruz ya diyorum arkadaşlar biz malız diyorum. Biz üçüncü dördüncü sınıf vatandaşız diyorum. Şu Amerika anısını aç mesela, ilk sigara yaktığım günü hatırla. O müşterinin bana bakış anı böyle amına kodumun çocuğu falan böyle bir şeyler yapmıştı. Hatırlayın. Ya burada en azından sohbet edebiliyoruz. Orada böyle robot gibi izliyorsun. İlişkiler böyle mi? Ha, kıskanınca böyle mi yapılıyor? Aa, o onun bacısını yedi. Onun dayısını yaladı lan. Bu demek böyle. O zaman onu ne yapacağız amına koyayım yani hani. Burada en azından sen bir reaksiyon gösteriyorsun. Ben bir reaksiyon gösteriyorum. Tartışıyoruz. Ben haksız çıkıyorum. Sen haklı çıkıyorsun. Sen haksız çıkıyorsun. Burada bir arkadaş ortamı var sonuçta yani. Herkesin söz hakkı var bir kere.
Yani bunu bu, bu konulara girdik mi çıkamayız. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. Doğru bir şey mi? Değil. Yani sigara içmek hoş bir şey mi? Değil. Küfür hoş bir şey mi? Değil. Ama ne koyayım o zaman yani hani. Sen önemli olan onu filtreleyip demelisin ki ki bana bunu diyenler var. Abi seni çok seviyorum ama e, çok küfür ediyorsun, izleyemiyorum. Sonsuz saygım var. Tabii ki de yani küfürü duymak zorunda değilsin. Ama küfür ediyorum. Böyle bir keşke etmesem. <laughs> Ya bu şey gibi oldu, tiryakisi gibi. Keşke bırakmaya çalışıyorum ama amına kodumun yerinde bu amına kodumun küfürünü. <laughs> Ya ben abi böyle işte filtre filtre, sansür sansür ne oluyor abi, insanlar daha çok merak ediyor. Daha çok bakıyor. Ne var ki burada bu? Yani sevdiği bir karakter var orada, adamın ağzında sigara var diyelim bir dizide, sansürü koyuyor. Ulan o çocuk onu merak ediyor asıl. Benim babam bana sigara konusunda öğütler verirken günde bir paket <laughs> sigara içiyordu yani evde. Bak bu <laughs> gece saat dört böyle uyuyakalmış, sigarası düşüyor, koltuğu yakmış böyle. Görüyor musun amına koyayım bu sigarayı, bak bir gün içersen belanı sikerim senin. İçme baba. <laughs> Ya çok farklı kafalar. Önce kendimizi geliştiriyoruz, kendimiz düşünüyoruz. Doğruyu yanlış ayırt ediyoruz ve sevdiğimiz insanlar varsa onların kötü alışkanlıklarını benimsemek yerine bak bu adam bu konularda beni tatmin ediyor. Ben bu konularını örnek alıyorum ama şu konusu var ki hiç hoş bir şey değil. Okey. Bu kadar yani. Babarenim benim ya. <laughs>
Haber kanalları gerçekten de ufak yaştaki çocukları bir şekilde kandırıyor. Yoksa mümkünatı yok yani. Yorumlara falan da bakıyorum, bu
Bu arada bu konuşmaları yaparken binlerce kez konuştuğumu bildiğim için cümlelerimi trimliyorum artık. Baymayın diye.
gençlerin söylediklerini destekleyen bir kişi bile yokken siz bu çocukları nereden buluyorsunuz ya? Nereden buluyorsunuz da haberlerinize konuşturuyorsunuz? Çünkü emin olun kimse Twitch'i Elraenn'in sigara içişini izlemek ve acaba ben de mi içsem diye düşünmek için izlemiyor. Bir insan eğer ki ailesine ve çevresine rağmen sigara kullanmıyorsa emin olun bir Twitch yayıncısı yüzünden sigaraya bulaşmaz. Haber kanalları acaba sosyal medya kullanıcılarını nasıl bir şey sanıyor? Ben şahsen onu merak ediyorum. Düşünsenize böyle çocuklar bilgisayar başına geçiyor, Elraenn açıyor falan. Of Tuğkan abim sigarayı ne güzel çekip üflüyorsun
<laughs> Bu diyenler var amına koyayım. <laughs> Ama o şey genelde ya mesela o da sigara içiyor. Haber yapmamışlar ya, çok eski şey, ben unutmuşum. Ee, sigara içenler bilir onu. Bir filmde mesela sen sigara içen bir adamsın. Filmde adam böyle cozur cozur sigarayı çekiyor, böyle role giriyor falan. O an böyle farkında olmadan bir tane de <laughs> sigarasını alıp yakıyorsun. Onun etkisine girenler var ama asla sigara kullanmayan insanların genelde bana tepkisi abi bıyığında iki kilo kömür kokusu vardır senin falan diye böyle iğrençleştirerek anlatıyorlar. E o adam zaten Peaky Blinders mesela değil mi? İzleyince böyle ulan ne içti amına koyayım falan diyorsun. Fakat bir noktada da aklı olan, zekası olan ve onu zaten içmeye niyetli olmayan bir adam kalkıp da orada ona heveslenmez. Aksine beni sevdiği için der ki abi içme şunu. Bak kötü bir şey olduğunu da söylüyorsun. Yapma, bırak.
Bu ortamı ne sanıyorlar acaba? Ben çok merak ediyorum.
Öyle beni de sigara içtiğin gibi iç abim. Ya sikerim çok cool, lanet olsun, ben de sigaraya başlıyorum ya. Benim neyim eksik? Havalı abi, ben de sigaraya başlıyorum. Emin
Yapma böyle parodiler yapma bak, inanıyorlar.
olun çoğu sosyal medya kullanıcısı bu tür şeyleri ayırt edebilecek kadar zeki. Daha da fazla uzatıp boş yapmaya gerek yok. Zaten söyleyeceklerimizin hepsini söyledik. Videoyu burada noktalıyorum.
Abi bırak şunu, içme şunu. Abi şimdi Peaky Blinders farklı bir şey. Ne, yani o diziyi izleyince deli gibi viski içesim geliyor. Oo. İşte bak oraya bir tane sansür koysalardı o viskiyi canın çekmeyecekti senin. Hemen Peaky Blinders'la ilgili haber yapmamız lazım.